bir birinci Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa yüz kırk üç cevapları. E-Kare yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Kimya E-Kare Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa bin dört yüz otuz bir. yirmi C T A N A C sıfır üç I N beş yüz seksen sekiz G doygun çözeltisi hazırlanıyor. Doygun çözeltideki suyun miktarı üç yüz G olduğuna göre aynı sıcaklıktaki N A C sıfır üç I N çözünürlüğünü hesaplayınız. Cevap, doksan altı G, yüz G su. İkinci sıfır C T A nabrün dört yüz elli G doygun çözeltisi hazırlanıyor. Çözeltideki nabrün ve suyun kütlesini hesaplayınız. Cevap: Mababır iki yüz G M H iki O iki yüz elli G bir birinci Sınıf Kimya E Kare Eğitim Ders Kitabı sayfa yüz kırk üç cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.